Unutma, her şey geçer, ömür de geçer, bütün tartışmalar biter, bütün gündemler değişir, bütün unvanlar, koltuklar, makamlar geride kalır, bütün telaşlar son bulur, hayat sensiz de akıp gider. Ne yaparsan yap, kimseyi razı edemezsin, muhakkak bir eksiğin bulunur. Sen Allah'ı razı etmeye bak. Çünkü O seni asla yalnız bırakmaz. Ve sakın unutma, Allah kuluna şah damarından daha yakındır. Korkma, korkular ruhunu kuşattığında, üzüntüler kalbini ele geçirdiğinde, huzursuzluk yüreğine çöktüğünde, imtihanlar üstüne üstüne geldiğinde, endişe ve kaygılar seni bunalttığında, tüm benliğinle de ki, Allah'ın bizim için yazdıklarından başka başımıza hiçbir şey gelmez. Ümidini kaybetme. Belalardan, musibetlerden, hastalıklardan, rızık darlığından, kaybetmekten, yıkılmaktan, acı çekmekten değil, yalnızca Allah'tan kork. Çünkü kim Allah'tan korkarsa Allah ona her darlıktan muhakkak bir çıkış yolu gösterir. Ona hiç beklemediği yerden rızık verir. Ona her işinde muhakkak bir kolaylık sağlar. Onun günahlarını örter. Ve kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Yalnızca Allah'a yönel. Üzüldüğünde, hastalandığında, rızkın azaldığında, kalbin daraldığında, evinde huzur kalmadığında, çocuklarına söz geçiremediğinde, eşinle anlaşamadığında, sıkıntılar bitmek tükenmek bilmediğinde yalnızca Allah'a yönel. Çünkü seni bütün sıkıntılardan ancak Allah kurtarır. Nankörlük yapma. Allah'ın seni kaç kez uçurumun kenarından aldığını, kaç beladan kurtardığını, kaç darlıktan genişliğe kavuşturduğunu, kaç sıkıntıdan ferahlığa çıkardığını, kaç hastalığına şifa verdiğini asla unutma. Rabbine karşı nankör olma. Çünkü her dara düştüğünde yalvarıp yakardığın Rabbin buyuruyor ki, insana bir zarar dokunduğunda yatarken, otururken veya ayaktayken bize sürekli yalvarır durur. Fakat o sıkıntıyı kendisinden kaldırınca sanki bize hiç yalvarmamış gibi çekip gider.
Dertlerini yalnızca Allah'a söyle. Dertlerini herkese anlatma. Sana hiçbir faydası dokunmayacak insanlara yaşadığın imtihanlardan dolayı sızlanıp durma. Hastalandığında sana şifa veremeyen, dara düştüğünde rızkını artıramayan, sıkıldığında kalbini genişletemeyen kullara el açıp durma. Eğer bir yardıma, bir desteğe ve bir dosta ihtiyacın varsa hemen Allah'a yönel. Çünkü senin için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Kafanda kurup durma. Geçmişe takılıp bugününü zayi etme. Çünkü artık onu geri getiremezsin. Geçmişe dair ancak iki şey yapabilirsin. Birisi geçmiş günahlarına tevbe, diğeri ise geçmişteki nimetlere şükürdür. Gelecekle ilgili de endişe ve kaygıya kapılma. Olmamış olayları kafanda kurup durma. Çünkü yarına bile çıkacağın belli değildir. Sen elindeki vakti değerlendir. Bir işi bitirince hemen başka bir işe koyul ve yalnızca Rabbine yönel. Kimseye eyvallah etme. Kim ne derse desin, sen Allah'ın dediğine bak. Kim ne yaparsa yapsın, sen Allah'ın emrettiğini yap. Kimsenin planına, fitnesine, tuzağına, tehdidine eyvallah etme. Bil ki işin sonunda Allah ne derse o olur. Çünkü yaşatan da O'dur, öldüren de O'dur. O bir işin olmasını istedi mi ona sadece ol der ve o da olur. Ezberle, tekrar et ve rahatla. Ne zaman bunalsan, ne zaman dara düşsen, ne zaman kalbin sıkışsa şu ayetleri ezberle ve tekrar et. Benim dostum ancak alemlerin Rabbidir. Beni yaratan da O'dur, doğru yola eriştiren de O'dur. Beni yediren de O'dur, içiren de O'dur. Hasta olduğumda bana şifa veren de O'dur. Beni öldürecek, sonra da diriltecek olan da O'dur. Rabbim bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Bil ki şu hayatta en büyük özgürlük, bir yaprağın bile kendisinden izinsiz yere düşmeyeceği o büyük iradeye teslim olup, emrolunduğun gibi dosdoğru ol, ilahi prensibi gereği düz, sade, hesapsız ve cesurca yaşamaktır. Çünkü evhamlı bir kalp, korkak bir yürek ve dengeci bir zihinle hedefine ulaşan görülmemiştir. Selametle.